DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bir eğitim serimize daha hoş geldiniz. Bu eğitim serimizde sizlere indikatörler nasıl kullanılır, bu indikatörleri doğru bir şekilde nasıl kombinasyon sağlayabiliriz, bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle piyasanın bu dönemde gerçekten birçok yatırımcı indikatörleri yanlış kullanarak çok yanlış adımlar atabiliyor. O yüzden biz bu yayınımızda, bu içeriğimizde sizlere indikatörler nasıl doğru bir şekilde kombinasyonlanır, sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Yani öncelikle şunu da belirtmek isterim. Az indikatör bilmek veya çok indikatör bilmek bize ne çok bir şey kazandırır ne de çok bir şey kaybettirir. Önemli olan indikatörlerin çalışma prensiplerini doğru bir şekilde bilmek ve nasıl çalıştığını bilmek. Bildiğiniz bu indikatörleri doğru bir şekilde nasıl kombinasyon sağlayabilirsiniz, bunu bilmeniz gerekiyor. Yani bunu araştırıp, derleyip, deneyimler yaparak bunları pekiştirebilirsiniz. Bu şekilde doğru kombinasyonları çok rahatlıkla e, ayrı ayarlayabilirsiniz. O yüzden bu konuya dikkat edin. İndikatörler genelde bizlere beş ana şeye verir. bir. Piyasa yapısı. Piyasa yapısından bahsettiğimiz olay şöyle: piyasanın trend yönü. Yani yukarı yönlü bir piyasa mı var yoksa aşağı yönlü mü yoksa stabil hareket eden bir piyasa mı? Bunu bizlere verir. Veya diğer ikincisi piyasa volatil ölçmemize yarıyor. Yani o da piyasadaki volatil yüksek mi değil mi? Buna göre nasıl hareketlilikler olacak? Bize bu hareketliliği verir. Üçüncüsü de fırsat belirleme. Fırsat belirleme dediğimizde e, aslında giriş noktaları kovalamak diyebiliriz aslında kısa bir şekilde bahsetmek gerekirse. Bir diğer noktada ise pozisyona giriş. Yani doğru yerde pozisyon alabiliyor muyuz, almıyor muyuz? Bu. Diğer son olarak da pozisyon yönetimi. Pozisyon yönetimi de dediğimiz olay şöyle: e, zararla satış ve karla satış e, sonrası yapılan hamlelerdir. Bu şekilde belirtebiliriz sizlere. Yani bunları indikatörler bizlere bu beş ana maddeyi verir. Biz indikatörleri zaten doğru bir şekilde kullandığımız takdirde indikatörler bize beş bu ana maddeyi verir. Yani bu bununla yönelik hareket etmemizi sağlar. Biz de bu piyasada sağlıklı bir şekilde adımlar attırabiliriz. O yüzden benim size fikrim şöyle olacaktır. Çok çok indikatör öğrenmeye çalışmayın. Az da öğrenebilirsiniz. Önemli değil ama çok öğrenmeye yönelik hareket ediyorsanız doğru bir şekilde araştırıp öğrenin. Yoksa bu piyasada istediğiniz kadar e, formasyon öğrenin, indikatör öğrenin, farklı çeşit teknik analiz yapılarını öğrenin. Ama bunları doğru bir şekilde öğrenmezseniz, araştırmazsanız veya bunların pekiştirmelerini yapmadığınız takdirde emin olun bu kadar bilgi boşa gider. O yüzden dediğim gibi her zaman doğru bir şekilde araştırma yapın ki size sağlıklı bir şekilde adım atabilsin.
Dilerseniz gelin yavaştan örnekler üzerinden nasıl kombinasyon sağlayabiliriz veya indikatörler nasıl çalışır bunu göstermeye çalışacağım. Grafiğimize dönüp baktığımızda şu an içerisinde bir fiyat açık. Burada piyasanın ilk önce yönünü belirlememiz lazım. Yani piyasa yapısını görmemiz gerekiyor. Piyasanın yapısını nasıl öğrenebiliriz? Öncelikle piyasanın yapısını şu şekilde öğrenebiliriz. Piyasa yapısını öğreneceksek ilk önce fiyat hareketlerinde nasıl gerçekleştiğini görmemiz gerekiyor. Ve sonrasında yeni tepeler gerçekleştirebiliyor mu, gerçekleştirmiyor mu buna bakacağız. Baktığımız zaman bu noktalarda yeni tepeler gerçekleştirerek fiyat yapısının yani e, piyasa yapısının yukarı yönlü olduğunu bize göstermiş oluyor. Sonrasında eğer örnek veriyorum yeni tepelerden bu şekilde fark edemiyorsunuz, göremiyorsunuz diyelim. Bu noktada hareketlik ortalamaları devreye sokabilirsiniz. Yani üstel hareketlilik oranı olabilir veya basit hareketlilik ortalamalar olabilir. Yani bu ikisinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Bu da sizin kullanım şeklinize bağlı değişecek. Yani kısa vade, orta vade, uzun vadeye göre bunların kombinasyonunu sağlayabilirsiniz. İlk önce, öncelikle açtığımız zaman şu an içerisinde iki yüz günlük hareketlik ortalamayı mutlaka ama mutlaka kullanmanız gerekir. Çünkü iki yüz günlük hareketlik ortalama size piyasa yapısını net bir şekilde vermiş oluyor. Zaten şimdi kısa vadeye yönelik de bunu göstermeye çalışacağım sizlere. Kısa vadenin de ne yapması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle iki yüz günlük bir hareketlik ortalamayı ayarlıyoruz. Sonrasında bunu biraz da belirgin hale getirelim sizlere. Net bir şekilde gözüksün. Rengini siyah yaptıralım. Öncelikle biz ne demiştik öncesinde? Eğer tepeleri fark edemiyorsak, piyasa yönünü bu şekilde ayırt edemiyorsak üstel hareketlilik ortalama veya basit hareketlilik ortalamayı kullanarak piyasa yapısını görebiliriz. Baktığımız zaman üstel hareketlilik ortalama şu an içerisinde bize piyasa yapının yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Yani üstel hareketlilik ortalama iki yüz günlük hareketlilik ortalamanın üstünde hareket seyri izleyen fiyat yapısı bizlere piyasanın yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Peki kısa vadenin ne yapması gerekir? Kısa vadede aynı şekilde yine aynı şekilde bir üstel hareketlilik veya basit hareketlilik, hareketlilik ortalamayı kullanarak bu sefer de iki yüz günlük değil de dokuz olabilir, yirmi olabilir, elli günlük hareketlilik ortalamaları kullanarak kendilerini bu noktada hareketleri sağlayabilir. Biz de yine aynı şekilde bunu da belirleyelim. Şu an içerisinde dokuz günlük ama biz yirmi yapalım. yirmi günlük hareketlilik ortalamaya göre baz alıp bu şekilde hareketi sağlayabiliriz. Şu rengini de yeşil yapalım. Bunu tamamladıktan sonra şimdi baktığımızda şu an içerisinde kısa vadede de yapması gereken nokta şu olacak. Piyasadaki yapı şöyle kısa, kısa vadede baktığımız zaman yine aynı şekilde yirmi günlük hareketlilik ortalamanın üstünde de fiyat hareketi gerçekleşiyor. Peki biz e, bu yirmi günlük hareketlilik ortalamada nasıl bir giriş arayacağız? Biz yapı, hatta şöyle yakınlaştırayım daha rahat bir şekilde görün.
Şimdi baktığımız zaman şu an fiyat burada yükseliyor. Biz kısa vadede şöyle dikkat edebiliriz. Fiyat yirmi günlük hareketli ortalamaya, e, trend çizgisine yaklaştığı her noktada biz alımı kovalayacağız. Yani yukarı yönlü değil de piyasa trend çizgisine yaklaştığı anlardan beri biz buralarda giriş noktası arayacağız kendimize. Zaten iki yüz günlük hareketlilik ortalamanın üstünde seyir izlediği için bu yapının zaten yukarı yönlü olduğunu bize gösteriyor. Ta ki fiyat bunun altına düşmediği sürece. Ama kısa vadenin de dikkat etmesi gereken nokta şu oluyor. yirmi günlük hareketlilik ortalamayı kullanıyorsa veya dokuz elli fark etmez. Bunun altına düştüğünde biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Bir önceki yayınlarımızda zaten bunu belirtmiştik. Onları izlediğinizde kısa vadede nasıl hareket etmeniz gerektiğinizi görebilirsiniz orada da. Baktığımız zaman her test sonrası zaten yapıyı yukarı yönlü çektiğini görebiliriz bu noktada. Bakın hiçbir şekilde e, piyasa yönü bozulmuyor. Ta ki fiyat iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına düşene kadar. Düştükten sonra zaten belli bir süre burada fiyat momentumu düşüyor ve e, konsolide olmaya devam ediyor. Yani burada aslında bizlere bir range oluşturuyor. Destek direnç noktalarını burada belirleyip tekrardan bir pozisyon girişi arayabiliriz burada. Bu şekilde söyleyebilirim sizlere. Bir diğer nokta e, R S I, C C I ve e, stokastik. Bunların e, doğru kombinasyonunu sağlayacağız. Şimdi bunları da kullanabiliriz aslında. Yani bu yayınımıza biraz daha üç dört indikatör kullanarak göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi benim bu üçünü kullanmamın sebebi bu üç indikatör aslında birbirlerine doğru kombinasyon şekilde, doğru bir şekilde çalışıyor. Aynı kombinasyonda çalışıyor. Aynı prensipte çalışıyor. Bu şekilde belirtebilirim sizlere. Çünkü e, bizlere e, fiyat örgüsünü nasıl hareket ettiğini aynı şekilde gösteriyor. Bunu da belirteyim sizlere. Ama onun öncesinde bir indikatör daha göstereceğim. A T R diye bir indikatör arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Onun standart sapması on dörtte hareket ediyor her zaman. Bunu da belirteyim sizlere. Bu indikatör bize volatili ölç-, volatilite ölçmeye yarıyor arkadaşlar. Yani burada rahatlıkla volatilin seviyesi yüksek mi değil mi veya yüksek olduğunda fiyat akışı nasıl olacak bunu gösteriyor bizlere. O yüzden bu indikatörü de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bunu doğru kullanmanız gerekiyor. Baktığımız zaman şu noktada volatilin yüksek olduğunu, piyasada her an ne olacağı belirsiz, yani ani yükselişler de ani düşüşler de olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. E baktığımız zaman burada belli bir süre bir fiyat düşüşü gerçekleşiyor. Yani momentumun düştüğünü bu şekilde burada görebiliyoruz. Fiyat burada düşüyor, momentum da düşüyor zaten baktığımız zaman. Burada belli bir süre konsolide oluyor ve sonrasında volatilitenin yükseldiğini yavaş yavaş veya stabil bir seyir izleyip fiyatın yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Aslında burada momentum biraz da stabil hareket ediyor. Burada sert bir yükseliş gerçekleşiyor. Baktığımızda volatilitenin yükselmesi burada biraz da fiyatı düşürdüğünü görebiliyoruz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Her volatilitenin yükselmesi sizin aslında daha çok dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü volatil bir piyasada Ne olacak hiç belli olmuyor. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. A T R'den, A T R'den biraz bahsetmek istedim bu şekilde. Bir de o diğer üç indikatörümüzü de kullanalım. Sonrasında zaten e, yayınımızın da sonuna gelmiş olacağız. R S I'yi kullanalım önce. Stokastiği de aldık mı? Şimdi bu üç indikatör aslında aynı prensipte çalıştığı için bunu biraz size göstermeye çalıştım. Yani hem örnekler üzerine rahat görebilir, gö-, görebilin diye. Baktığımız zaman e, R S I yine aynı şekilde otuz ve yetmiş seviyeleri var. Bunu biliyorsunuz. E, aynı şekilde e, C C I'de ise bunun standardı o örnek bir şekilde yüz ve eksi yüz ve yüzde başlıyor bunun da. E, stokastikte ise on beş ve seksen, pardon yirmi ve seksen seviyeleri bizim için kritik noktalardır. Yani nasıl örnek veriyorum, R S I'da otuz aşırı satımsa C C I'da eksi yüz aşırı satış oluyor. E, stokastikte de yirmi aşırı satış oluyor. seksen seviyesi aşırı alım, e, artı yüz aşırı alım, yetmiş aşırı alım bölgesi oluyor R S I'da da. Bu şekilde bunu kombinasyon bir şekilde sağlayabilirsiniz. Gelin beraber nasıl çalıştığını görelim. Öncelikle şöyle hatta belirteyim, rahat bir şekilde görün. Bakın R S I'da burada fiyat, e, aşağı yönlü bir hareket sergiliyor ve bize aşırı satış bölgesine, yani alım sinyalini veriyor. Baktığım zaman R S I burada düşüş, e, sinyalini bize gösteriyor. Yani aslında ilerleyen süreçte bir yükselişin olacağını göstermiş oluyor. Aslında bunu diyeyim sizlere. E, baktığımız zaman R S I'da oluşan yapı C C I'da da gerçekleşmiş ve aynı şekilde stokastikte de bu, e, yapı gerçekleşmiş durumda ve sonrasında piyasa yönü yukarı yönlü belli bir trendi yakalayarak yükselişi sergiliyor. Ve sonrasında baktığımız zaman R S I aşırı alım bölgesine geliyor. C C I'de de aynı şekilde, stokastikte de aynı şekilde aşırı alım bölgesine gelmiş oluyor. Sonrasında biz ne yapacağız? Biz gerekli kar alımını yaptıktan sonra biz burada pozisyondan çıkış arayacağız. Yani oradaki elimizdeki, e, projeyi çıkartmaya çalışacağız. Zaten baktığımızda R S I'da burada, e, aşırı şiştikten sonra, yani fiyat yapısını aşağı çektikten sonra bakın C C I'de de aynı şekilde yapı, olay örgüsü ve stokastikte de aynı şekilde gerçekleşiyor. Yani aynı doğru kombinasyonu bu şekilde yakaladığınız takdirde çok rahatlıkla pozisyonları belirleyebilirsiniz kendinizi ve bu şekilde bu piyasada doğru adımlar atabilirsiniz. Önemli olan indikatörleri doğru bilip ve doğru kombinasyon sağlamanız. Yani bu çok çok önemli. Baktığımız zaman biraz da örnek üzerinden göstereyim ben sizlere. Kafanızda, kafanızda biraz daha netleş-, netlik kazanması adına. Şimdi baktığımız zaman fiyat şurada bir yükseliş sağlıyor. Hatta şöyle göstereyim, rahat bir şekilde görün.
Fiyat örgüsünde burada fiyat yükseliyor. Baktığımız zaman fiyat yine aşırı satış demeyelim de yani stabil bir hareket ediyor. Burada aslında kısa süreli bir range oluşturduğunu, yani momentumun düşüp fiyat burada belli bir süre konsolide olduğunu görebiliyoruz. Baktığımız zaman e, R S I'de de aynı şekilde bu fiyat örgüsü aynı şekilde gerçekleşiyor. C C I'da da aynı şekilde ve stokastikte de aynı şekilde fiyat belli bir süre konsolide oluyor. Sonrasında zaten momentumun yükselmesiyle beraber R S I'da nasıl şişmeye başladıktan sonra C C I'da da aynı şekilde ve stokastikte de aynı şekilde yükselmeye başlıyor. E zaten baktığımız zaman bu üç indikatörün yapısı şiştiği zaman, yani yukarı yönlü hareket gerçekleştiği zaman fiyat yapısında da nasıl yükseldiğini bu şekilde görebiliyoruz. Yani dediğim gibi her zaman bunu doğru bir şekilde kullandığınız zaman, evet indikatörler bize, bu arada bunu da belirteyim, indikatörler yüzde yüz bize doğru bir şey göstermez, göstermez. Yani yine öngörü üzerinde hareket ediyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim size öncelikle. Biz bütün indikatörleri biliyoruz veya örnek veriyorum az indikatör biliyoruz ama e, bize kazandırmıyor. E, kazandırmayabilir çünkü sadece teknik yapıya dayalı hareket etmiyor bunlar. Yani yüzde yüz net bir şekilde varsayımla hareket etmek çok doğru olmaz. Yani en azından bu piyasada yüzde elli yüzde elli size bir olanak sağlamış olur. O yüzden bunları olabildiğince doğru bir şekilde kullanmaya odaklanın. Doğru bir şekilde araştırmaya odaklanmanızı e, tavsiye ederim. Yani doğru bilgiler araştırdığınızda kendi planınızı kurarak, planınıza sadık kalarak bu şekilde hareket edebilirsiniz. O yüzden çok çok dikkat etmenize fayda var derim. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.